Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Pembe seksen dokuz, sarı altı yüz yetmiş iki, krem, sade krem, yeşil ipim de iki numara. İplerin markası Altınbaşak arkadaşlar. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok da güzel bir model oldu. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. Bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Bir, ikinciyi de yine aynı yere. Üçüncüyü tığ battının üzerine. Dört de beşi de yanındaki yuvaya. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. iki, iki zincir çekiyorum ve sık iğne ile birleştirdim. bir, iki zincir birleştirdim. iki tane yaptık. iki zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane bu şekilde kirpik oluşturdum. Ve tekrar iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. Ve burada bir, iki, üç, dördüncü tığ battı yuvasına batıyorum. bir, iki zincir, bir defa doladım, yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvası. iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum.
beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir ve sabitledim. iki zincir bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne, tekrar iki zincir birleştirdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazmamızın kenarına bir tur yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizi oluşturalım. Hemen sarı ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve hemen geliyorum. İlk iki tane zincir çekmiştik. O yuvaya sık iğne ile birleştirdim. Ve bir, iki, üç zincir. Diğerine geçiyorum. bir, iki, üç. Diğerine geçiyorum. üç zincir. Diğerine. Bu şekilde hepsi bitene kadar üç zincirle birleştireceğim. üç zincir. Hemen birleştirdim. üç zincir birleştirdim. on tane olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyorum ve geliyorum üç zincirin içerisine birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar birleştiriyorum. beş zincir birleştirdim. beş zincir birleştirdim.
Tekrar beş zincirle yuva oluşturuyoruz. bir, iki, beş zincir birleştirdim. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Bir tane atlıyorum. İkincisine geçiyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Bir tane atladım. Diğerine geçtim. on bir, on iki. Birleştirdim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. En sonki yuvaya sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Ve hemen modelimi çeviriyorum. Ve zincirimin üzerine geliyorum arkadaşlar. İpimi alıyorum, ilmeğimden geçirip bir tane zincir. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim, zincir çektim. İpimi aldım, ilmeğimden geçirdim, zincir çektim. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve hemen diğer zincirin üzerine geçiyorum. Yine ilmeğimi aldım, zinciri çektim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Diğerine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tekrar buradaki yuvayı da sık iğne ile geçtim, sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde hemen krem rengi ipimi alıyorum. Hemen ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada arkadaşlar aralarında birer tane yuva oluşturmuştuk. Hemen burası doğru tarafı. Hemen buradakini bu şekilde öne doğru alıyorum. Arkadan yapıyoruz. Hemen zincire sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki zincir bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan. bir, iki, üç, dört, iki zincir ve tekrar sık iğne ile birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve diğer zincire geçiyorum. Yine aynı şekilde iki zincir bir defa doladım ve bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört zincir. Pardon arkadaşlar, iki zincir.
iki zincir birleştirdim. dört zincir ve buradaki zincirin üzerine geçiyorum. bir, iki zincir. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan. bir, iki, üç, dört, iki zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir ve buraya geçiyorum. Yine iki zincir, bir defa doluyorum. iki, iki şeklinde trabzan. iki, üç ve dört. bir, iki birleştirdim. Bir tane de zincir çektim. İpimi kesiyorum. Modelimi oluşturdum. Hemen şöyle de düzenleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok da güzel bir model oluşturduk. Yazma kenarında da çok güzel durdu. Ben çok beğendim. Kalıp gibi arkadaşlar. Ütülendiğinde de asla bozulma olmayacaktır. Şu an bir elimle elliyorum. Kalıp gibi bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.